Videomuza hoş geldiniz. Emanet dizisinde heyecan dolu bölümler tüm hızıyla devam ediyor. Seher ve Yaman arasında yaşanan inişli çıkışlı süreç sonunda nihayete erdi. Seher geçmişteki güzel günleri hatırlamayı başardı. Peki Seher'in geçmişi hatırlaması tüm sorunları çözecek mi? Dizide bizleri neler bekliyor? Yaman'ı katil ve kendisini alıkoyan takıntılı biri zanneden Seher sonunda kendine gelmeyi başardı. Seher'in Yaman ile ilgili ilk hatırladığı güzel anısı ise evlilikleri oldu. Seher bu güzel anıtla beraber tekrar Yaman'a yakınlaşmaya başladı. Ancak işler bu kadar kolay düzelmeyecek. Öncelikle bu durum Seher'in tüm hafızasının geldiği anlamı taşımıyor. Seher yine kötü günleri anımsayabilir. Üstelik Zuhal belası hala varlığını koruyor. Seher'i yine manipüle edebilir. Zuhal'in dışında bir diğer tehlike ise Aziz. Şu an için Aziz tehlike yaratmasa da onun geçmişi oldukça karışık. Aziz ve Yaman'ın geçmişte yaşadıkları problemler tekrar gün yüzüne çıkabilir. Aziz her ne kadar sakin görünse de intikam duygusuyla hareket edebilir. Üstelik Seher konusunda da Aziz'in kafası oldukça karışık. Diğer bir ihtimal Aziz'in Seher'i kurtarma girişimi. Aziz Seher'in zorla alıkonulduğunu düşünürse Seher'i kurtarmak için harekete geçebilir. Bu durum Aziz ve Yaman arasında yaşanacak büyük savaş için kıvılcım etkisi olacak. Her ne kadar işler şu an için sakin gidiyor görünse de gelecek bölümler Aziz ve Yaman arasında büyük bir çekişmenin yaşanacağı su götürmez bir gerçek diyelim ve videomuza burada son verelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.